Evet, çok güzel araziler var. Kocaeli Kandıra'dayız. İstanbul'a yaklaşık bir saat on dakika. Köy yolumuz. Birazdan bir arsamıza geçeceğiz. Bu yol üzerinde. Elektrik almışlar bahçeye. Şöyle içeride arabası var vatandaşın. Elektrik. Fındık bahçesi. Burada bir abimiz kendine ev yapmış. Şurada küçük bir bahçemiz var. Etrafını çevirmiş. Çok güzel. Kocaeli Kandıra, Beyce ve Karadivan. Evet, tekrardan görüşmek üzere. Evet, herkese merhabalar. Kocaeli Kandıra Karadivan köyündeyiz.
yüz on beşe altı.
Burada satılık bir arazimiz mevcut.
Sen bu dayını yedin mi abi? Şöyle.
yüz on beş ada altı parsel. Yan tarafına şöyle bir konteyner ev yapılmış. Suyunu almış vatandaş. Karşımızda bir tane konteyner var.
İki tane yapayım bu adama da vereyim de yesin.
Bir tane burada konteyner yapılmış, konmuş.
Dedim mi? Hem doyuruyor.
Su ve elektrik almışlar anladığım kadarıyla.
Ben akşam çocuklara gösterdim.
Yerimiz buranın alt tarafına kalır.
Bilmiyorum ya senden ne kadar. Değirmene verilir. Değirmenden sonra ona
Çok güzel bir yer, manzaralı.
Daha çok mısırı yapıyor da şekilde.
Köyler.
Ha, buğday.
Biraz uzak ama güzel.
Ki bir de bizim e, dedemizin de değirmeni varmış köyde.
Bu şekilde. Hadi bir de arsaya gidip bakalım.
Evet, yerimiz burası. Bu şekilde. Aşağıdaki ağaçlar sınırımız. Bu şekilde. Fındık bahçelerinin olduğu kısım traktör yolu. Yukarıya doğru gidiyor. Bu şekilde. Üst tarafımız yine fındık bahçesi. Gördüğünüz gibi full fındık. Dilerseniz siz de fındık dikebilirsiniz. Böyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Burası da fındık bahçesi. Bu şekilde. Devam edelim. Bakalım. Çok güzel bir yer. Çok havadar. Şöyle yukarıya doğru devam ediyor. Şurada bir traktör yolumuz var.
Tamam. Tamam Celil abi. Ben şöyle yapayım. İki artı bir ara kat olacak değil mi abi? Yeni
Evet, arsamıza giden yolumuz burası. Gördüğünüz gibi. Bu yolun devamı arsamıza çıkıyor. Şöyle yan parsellerimizi de göstereyim size. Çok güzel yerler. Tavsiye ederim.
Çekiyorum. Çekiyorum. Yani ben sana şey söyleyeyim mi? O asfalt yoldakileri görünce bizlere o verdi. Biz şimdi buradan nasıl gidecek abi? Buradan sürmüş, bizlere gitsin. Burada traktör çalışıyor.